Sen öldükten sonra ne olacak biliyor musun? Senin ölümünden bir saat sonra senin için ağlayanlar, kriz geçirenlerin ağlaması azalacak ve senin cenazene gelen misafirlerle ilgilenmeye başlayacaklar. Ve senin ölümünden iki saat sonra ise senin cenazene katılmayan insanlar aileni arayıp bir mazeret, bir bahane bulacaklar. Altı saat sonra ise birinci derece yakınların hariç herkes evine dönüp bir sonraki günün planını yapacaklar. yirmi dört saat sonra ise iç organların çözülmeye başlayacak ve senin ölümünden haberdar olmayan arkadaşların telefonuna mesaj atmaya ve seni aramaya devam edecekler. Üç gün sonra ise senin çalıştığın iş yerinde patronların senin yerine başka birini alacaklar. Ve beş gün sonra ise çocukların varsa çocukların işlerine geri dönecekler. İki hafta sonra ise çocukların miras paylaşımı için avukatlarla görüşme yapacaklar. Ve üç ay sonra eşin varsa eşin alacak eline telefonu, TikTok'ta dolaşırken bir komik videoya denk gelecek ve orada gülüp eğlenecek ve seni unutacak. Senin ölümünden bir yıl sonra ise bir arkadaşın vay be bu kadar oldu mu diyecek. on yıl sonra ise insanlar seni bir resimde hatırlayacaklar. Başka her şeyini unutup sadece fotoğraflarına baktığında seni hatırlayacaklar. İşte dünyada varlığının tamamen unutulması bu kadar kısa sürede olacak. Ve sen hep insanları razı etmek için çaba gösterdin. Ama insanlar seni bu kadar kısa sürede unuttular. Bir daha düşün kardeşim, bu dünya Allah'ın mülküdür ve biz Allah'ı razı etmeye çalışırsak, Allah Azze ve Celle bize razı olursa biz dünyayı kaybetsek de inşallah ahireti kazanacağız.